Giresun Şebinkarahisar Avutmuş Mahallesi turizmi, turizme açık bir yer. Böyle gezmeye geldik.
Anne yo ay aşağı tutuyor. Emir çeksin. Emir sen çek.
Merhaba. Giresun Şebinkarahisar Avutmuş Mahallesi. Giresun ili Şebinkarahisar ilçesi Avutmuş Mahallesi. Göl var burada. Silün köyü müydü? S ile başlayan bir göl. Unuttum tam adını. Gölün kenarında böyle mesire alanı var. Kamp çadırı var burada. Benim çocuklarım.
Anne ben orayı tutmam ya. Ben oraya geçmem bunu. Çok güzel.
Göl. Aslı Başak, bu gölün ismi neydi?
Aslı bu gol.
Gölün adını hatırlayamadık. Evet, gölün adını hatırladık. Silbahar Köyü.
Gölü.
Gölü pardon. Silbahar Gölü. Giresun ili Şebinkarahisar ilçesi Avutmuş Mahallesi Silbahar Köyü. Kurbağalar var burada. Balık var gölde.
Canıcım. Nasıl?
Atılan ekmekleri yakalıyor balıklar.
Ay şu. Bak geliyor ya. Ye. Kavga etmeyin bak.
Daha yok. Küçük küçük bakın daha vermem bir daha.
Ya.
Anne o Japon balığı
Bu balıklar kırmızı akvaryum balığına benziyor.
Balıklar nasıl yiyor?
bir tane kapı götürüyor.
Bak bak.
Ben çıplak gözle görebiliyorum. Siz kameradan görebiliyor musunuz?
Hadi beraber.
Küçük küçük balıklar su yüzündeki ekmekleri kapmaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar. Yediler. Vallahi.
Şebinkarahisar Tamzara Mahallesi Turizm beldesi burası.
İyi hocam, sen ne haber?
Çok güzel bir alan. Şebinkarahisar Avutmuş. Huzur, huzur bulunan bir yer, huzurlu bir yer.
Kahve çeşitlerimiz, Nescafe çeşidi var.